Evet, merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kuşunuz ötmüyorsa, kuşunuz konuşmuyorsa, kuşunuz mutsuzsa kesinlikle garantili bir şekilde bu videoyu sizlere öneriyorum. Ve dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhabbet kuşları hakkında bütün sorularınızı video şeklinde yanıtlayacağız. Ve dostlar, bu videoyu kuşunuza sonuna kadar izlettiğiniz zaman ötmez, konuşmaz ise tamamen kanalı silerim. Bu kadar garanti veriyorum. Yapmanız gereken sadece kuşun yanına telefondan mı açtınız, bilgisayardan mı açtınız, bunu götürüp kuşunuzun yanına bırakıp oradan çıkmak veya siz de bekleyebilirsiniz. Videonun sonuna kadar izledikten sonra eğer kuşunuz ötmez, konuşmaz ise garanti veriyorum, kanalımı silerim. Bunun garantisini veriyorum. O yüzden videoyu sonuna kadar kuşunuza dinletmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Profesyonel şekilde denenmiş, tecrübe edilmiş şekilde muhabbet kuşları videolarıyla sizlerin karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmayın.